Gel baba soruya. Aşağıdaki odada karşı iki duvar beşer tane mama kabı konulmuş. İki tane köpek aynı anda odaya bırakılmıştır. İki köpek aynı anda aynı kaptan mama yemediğine göre bu iki köpeğin yan yana kaplardan yemek yeme olasılığı kaçtır? Öncelikle total bir olasılığımızı bulalım. beş tane kap burada var, beş tane kap burada var, iki tane köpeğim var. O zaman hemen şöyle yapacağım. Onun ikili kombinasyon yapacağım. Çarpı iki yapacağım. Çünkü iki tane köpeğim var. Şu şekilde düşünün. Bu buradan yedi, bu buradan yedi diyelim. Sonra bu buradan yiyebilir, bu buradan yiyebilir. Yani tam tersi de olabilir. Onun dokuzu yapacağız. iki yapacağız. iki de burada var zaten. Birbirini götürdü. Eşittir. doksan etti. Bu benim totalim. Total durumum. Şimdi yemekleri yan yana yeme olasılıklarına bakalım. bir, iki, üç ve dört. dört de aynı şekilde burada var. dört olasılık burada. dört olasılık burada var. sekiz. iki tane köpek olduğu için aynı şekilde yine yapıyoruz. sekizin ikilisi yapacağım. Çünkü bu köpek buradan yiyebilir. Bu köpek buradan yiyebilir. Tam tersi bulur. on altı tane durum var yan yana olan. on altı. O zaman on altı bölü doksan yapınca da total durumu bulacağım. O da eşittir sekiz bölü kırk beştir. Yan yana yeme olasılıkları. Gönder gelsin.